Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta parkur map'i oynuyoruz. Bir şeyler var. Ondan önce evet çok video gelmiyor. Ben niye çok video atamıyorum? Benim arkadaşlar hem telefon sıkıntılı hem Mobizen'de bir olay oldu ama Mobizen'i çözdük. Bu arada arkadaşlar artık şey yapacağım. Hani ben FNAF hayranı falanım, o yüzden Minecraft'ta böyle Freddy falan yapacağım ya da Freddy yapamazsam başka şeyleri yapacağım. Size de göstereceğim, videoyu da çekeceğim. Hızlandırılmış versiyonunda. Neyse biz parkurumuzu oynayalım. Bu map'i de şeyden indirdim. Blocks for Map Minecraft P'den indirdim. Bir de arkadaşlar ben bir tane map yaptım. Dosya Joe'dan indirebilirsiniz. Bilgisayar için sürümü 1.8. Adı Klasman Parkur TR. Neyse başlayalım. Build on P. Map'i bu yapmış. ID'si buymuş. Presto begin. Bas. Ananı korktum. Map'imizin adı Steve Bones. Bonice. <laughs> Tamam. Ben Steve olmadığım için. Oha öldüm. Ay yere düşünce direkt ölüyor. Ama nasıl atlayacağım? Bu arada spawn point yasak falan dememiş. O yüzden SP çekeceğiz. Geliyorum oğlum şimdi. Geldi. Anana. Bu arada arkadaşlar hayran haritası yapabilirsiniz bana. Hayran değil, takipçi haritası işte. Bu arada oradan oraya niye atlanmıyor be ya? Nasıl atlayacağım? Aha atladım. Atladım. Ya. Buradan değil. Şuradan. Spawn point ayarla. Okey. Spawn point ayarlanmıştır. <gasps> Lan spawn point'i saymamış. Ulan oğlum elimle çekerim ben de. Ha ya. Şimdi görürsünüz. Sıkıyorsa bunu sayma lan. Bunu sayar abi. Yalnız burası zor. Şuraya geleceğiz. Şuradan. Atlarım, atlayamam. Bakın spawn point yaptığımda aldı. Hoppa atladım atladım. Buradan buraya çok ay şey yaptım. Koşmaya basamadım. Koşacaktım, koşamadım, orada koşmadı. Neyse boş verin. Nasıl niye öldüm abi, atladım. Oğlum atlamıştım, öldüm.
Neyse durun. Şuradan atlasam geçer miyim? Böyle geçilmez herhalde burası. Aynen. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, buranın taktiğini bulduk. Buranın taktiği şu. Şu köşeye geliyorsunuz. Şuradan atlayabilirsen atla. Abi ben atlıyorum, ölüyorum. Duvara çarparsam da mı öleceğim? Yok. Tamam. Atlıyoruz ölüyoruz kardeş. Ah tamam be sonunda. Daha demin burada koşmaya basamadım. Bir spawn point çekelim. Set world spawn'ı saymadıysan bunu her türlü sayarsın. Çünkü bu spawn point abi. Yalnız burası çok zor değil mi? Değil. Aa, anladım. Şeye. Şuna slime blokları düşersem şuradakine özellikle çok kolay. Aynen. Spawn ne alakası var? Ana atlayamıyorum ya. Şuraya düşersem çok kolay ya. Bak şuradakine düşersem çok kolay olacak. Dur o zaman geriden gelip koşalım. Hazır mıyız? Abi hile var. Niye mi? Ben atlıyorum. Orada slime'a bastığımda beni öldürüyor otomatik. Ben slime'a basacağız zaten. Şöyle basalım. Oğlum slime'a basıyorum ben. Hile var be. Ana bak slime'a basmıyor muyum arkadaşlar? Slime'a basıyorum bakın. Bak slime'a basacağım ölecek. Bak slime'a bastım zıplatmadı beni. Şike var mı? Havada öldüm lan. Map'te şike var abi. Map'te şike var. Map'te şike var. Ben söyleyeyim. Map'te şike var. Heh be. Heh be ne lan. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi. Bozukluk oldu. Bozukluk oldu diyeyim. Ama bizden de bir bozukluk oldu. Telefon benim zaten hassas olduğu için çok video gelmiyor. Ama bundan sonra atmaya çalışacağım. Bir de video yüklenme süresi. 1 dakikalık, 1 dakikalık değil. 5 dakikalık bir video çekecektim. Attım YouTube'a. YouTube'a atmadı. Direkt 100... Neyse boş verin ya olayı. Ama YouTube'a atmadı onu. Neyse şuradan hardcore devam edecek. Hardcore arkadaşlar devam edecek. Ama hardcore öldüğümüzde bitecek. Biz hardcore'da ölmediğimiz için devam edecek. Yani hardcore bitti diye şey yapmayın. Hardcore bitmeyecek. Ölmediğimiz sürece bitmeyecek. Ve ben oradan oraya atlayamıyorum. Ölüyorum. Fua, fua. Da abi hile var ya. Arkadaşlar bakın. Slime'a atlayacağım. Bakın. Şu beyazlara değince ölüyoruz. Sadece ve ben slime'a atlayacağım, öleceğim bakın. Bak slime'a atladım. Zıpladım. Evet bu sefer de olmadı. Aa bakın slime'a atladım öldüm. Gördünüz mü? Bakın dumanım bile slime'da çıktı. Bak slime'a atladık öldük. Slime'da mı trollük var?
Oğlum slime'a atlamıyor mu ben? Gel şu geriye kadar. Yemedi. Geldi. Of tamam, bu sefer araya düştüm ama daha deminkiler. Geldim. Bana gel. Ya gelmedi. Onu alacağım. O bana lazım. Ya slime'a atladık be kardeş. Ya slime'dayım abi, slime'dayım zaten ben. Lan slime'dayım, slime'da. Bu ne biçim parkur? İleride de değişik şeyler var. Alamadım. Abi arkadaş kusura bakmasın. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben buraya game mode'da geçeceğim artık. Çünkü abi geçilmiyor ki. Şu bakın şuradan geliyorum. At şunu be. Buradan slime'a atlıyorum. Beni böyle zıplatması yerine öldürüyor abi. Üstünden devam edelim. Hı, tamam. Şuraya da bir spawn point çekip game mode 0 alalım. Oba. Buradan değil. Şuradan. Heh, devam edelim. Gel geri gel. Abi geri gelmeme gerek yok aslında. Şuraya atlamayacağım. Atlamıyoruz mu oraya ya? Ya tövbe ya. Şöyle. Geldi abi. Ya. Atlayamıyorum. Atlamıyor. Yine adını atlamıyor arkadaşlar. Ya. Atla şuraya. Bu arada arkadaşlar yeni bir sunucu keşfettim. O sunucuda Skywars çekeceğim. O sunucuda daha fazla kişi olduğu için Skywars daha heyecanlı geçecek o yüzden. O sunucu ananı bu artık o sunucuda Skywars oynayacağız. Geliyorum, basamıyorum ama basamıyorum ki.
Ayaz?
Video çekiyorum.
Konuşmuyor mu?
Video çekiyorum. <laughs> Evet. Geldik. Halının altında arkadaşlar tahminimi söyleyelim. Halının altında şey var. Spa'ya yazdım. Spa'ya yazdım ya.
Bakın. Halının altında slime var. İzleyin. Hop. Halının altında slime yok mu lan? Birinde mi slime var? Gördüm slime'ı. Slime'ı da buldum. Şurada en ucunda. Şuradakinde bir yerde slime var. Şurada mı? Yok. Onun bakın tam önünde. Şu. Değil. Bak o dokunduğumda slime var. Atlarsam göreceğiniz. Bakın gördünüz, orada slime varmış. Hadi Ayaz atlarsın. Ya nasıl atlayamıyorum? Halıyı kaldır abi oradan bir. Bir halıyı çıkartalım oradan. Başka bir yerde var mı? Yok bak bir tek orada var. Bastı. Bastı. La bastım. Abi. Hay ben böyle. Neyse arkadaşlar, bu parkur videosunu iki bölümlük yaparız. Bu bölüm bitti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yoruma da isteklerinizi yazın ve ben hala deniyorum. Bay bay.